Anne seni çok seviyorum. Anne seni çok seviyorum.
Bir annenin en zor anları. on üç yaşındaki oğlunun son sözleri bunlar. Anne seni çok seviyorum diye seslendi annesine hayatını kaybetmeden önce. Bolu Kartalkaya'daki yangın faciasında hayatını kaybeden on üç yaşındaki Doruk Sarıtaş'ın yangın sırasında annesine gönderdiği o ses kaydı komisyonda dinletilince aileler, milletvekilleri, gazeteciler gözyaşlarına hakim olamadı.
Anne seni çok seviyorum.
Benim çocuğum öleceğini biliyordu. Ve ben anne olarak şunu demek zorunda kaldım. Keşke uyanmasaydı. Keşke korkmasaydı. Ben bu komisyondan on üç yaşındaki oğlum, canım Doruk'un cesaretini bekliyorum.
yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya'daki otel yangınını araştıran komisyon hayatını kaybedenlerin yakınlarını dinledi. Yangında oğlunu ve kızını kaybeden Duygucan yaşananları bir katliam olarak değerlendirdi. Ses kaydını dinletirken de oğlum Doruk küçücük yaşında koca bir yürekle bana bir ses kaydı bıraktı. Anne yardım et, bizi kurtar demedi. Anne seni çok seviyorum dedi diye konuştu.
O gün orada her şeyin tam ortasındaydık ama hiçbir şey bilmiyorduk. Ne bir açıklama, ne bir yönlendirme, ne bir destek, ne bir anlayış. Üstelik bir yanıma yaklaştı. Vali Bey üzülüyor, burada ağlama dedi bana. Ben ömrümü adadığım evlatlarımı kaybederken acım bile rahatsızlık sayıldı.
Yangında eşini ve çocuğunu kaybeden Hilmi Altın, yangınla ilgili dosyayı detaylıca okuduklarını ve incelediklerini bildirdi. Altın, bizim taşıdığımız ağırlık bir insanın taşıyabileceğinden çok fazlası. O cehennemden sağ çıktığım için nefes alabiliyor olmaktan utanan bir eşim ve babayım diye konuştu.
on ikinci kata, katta kalanlar otel misafirlerinden önce çıktıklarını duyduk ve benim ablamlar bir alt katta kalıyorlardı ve onlar gibi nice canlar hepsi alt katlardalardı.
Yangında kızı ve torununu kaybeden Sema Şahin ise cenazelerin adli tıpta yer kalmadığı için tavuk tırları içinde bekletilmesine tepki gösterdi.
Tavuk tırının içine benim çocuk, hiçbirinizin evlatları girmemeliydi.
Şahin, yangın sırasında otelin on ikinci katında bulunan otel sahipleri ve ayrıcalıklı müşterilerin binadan hızlıca tahliye edildiğini ifade etti. Grand Kartal Otel'in karşısında bulunan bir otele geçen bu kişilerin yangını çay ve kahve içerek takip ettiğini iddia etti. Komisyonda konuşan aile üyelerinden biri de yirmi beş yaşındaki Yiğit Gençbay'ın babası Danıştay dokuzuncu Daire Başkanı Abdurrahman Gençbay'dı.
Ben hayatımda yüzük bile takmadım, oğlumun bilekliklerini takıyorum. Bunlarsız yatamıyorum. Hala oğlumun yatağında yatıyorum ben. Ve hala sanki çıkıp gelecekmiş gibi geliyor bana.